Merhaba sevgili arkadaşlar, dostlar, yurdum insanları, dünya vatandaşları. yirmi üç Temmuz iki bin yirmi üç duygu ve düşüncelerimde sizlerle beraberiz. Evet, dün akşam çilingir sofrasını paylaştık sizlerle. Bu akşam sofra mofra paylaşmıyoruz. Yemeğimi yedim. Ee, Karadağ saatiyle yirmi bir on beş, Türkiye saatiyle yirmi iki on beş civarında bu videoyu çekiyorum. Bir pazar günü bitti. Ya bugün değişiklik yaptım. Uyudum. Plaja falan gitmedim. Size plaja gideceğim dedim ama yok. Plaj yapmadım. Evde uyuyarak geçirdim. Öğleden sonra da bir, yani uyudum, film seyrettim falan filan. Geçirdik vaktimizi. Akşam yemeğim vardı. Dün, dün yapmıştım. Yine cacık vardı. İzmir köfte vardı. on numara beş yıldız, yanında birayla çok iyi gitti. Bira hala devam ediyor ama. Yani saat altı gibi yemek yedim. Birayla başladım. Dediğim gibi üç saat on beş dakikadır bira tam gaz devam ediyor. Bu memleketteki şeye takıldım ben ya. Kılıçdaroğlu neden koltuğu bırakmak istemiyor? Nasıl bir koltuk sevdası ya? Belediye başkanlarıyla toplantı yapmış. Twitter'da okuyorum ben bunları. Dürüst, güvenilir birisi olsa koltuğu bırakacağım demiş. Bu ne demek biliyor musun? Belediye başkanlarına, kendi belediye başkanlarına, C H P'li belediye başkanlarına, yani hiçbirinizin dürüstlüğüne inanmıyorum. Hiçbiriniz dürüst ve güvenilir değilsiniz. Hepinizin bir yamuğu var. Ve o kadar belediye başkanının içinden bir tanesi çıkıp tek kelime etmemiş. Hepsinin yamuğu var. Demek ki doğru. Ülke ne hallere geldi farkında mısınız ya? Ülkeyi ne hale getirdiler ya. Ve ben size söylüyorum bakın, yerel seçimler yapılacak önümüzdeki sene. Bu yerel seçimlerde İstanbul dahil kazandıkları bütün büyük şehirleri kaybedecekler. Ha. İstanbul, Ankara, İzmir'i kaybedecekler. Bu Kemal Kılıçdaroğlu denilen koltuk sevdalısı vatandaş yüzünden bu büyük şehirlerdeki seçimlerde C H P koltuklarını kaybedecek. Kazandığı belediye başkanlıklarını kaybedecek. <clears throat> Bu nasıl bir koltuk hırsı? Bu nasıl bir koltuk sevdası? Nasıl bir zihniyet ya? Ne söyleyeyim daha ya? Sinir küpüyüm. Halk belediye başkanlarını sever sevmez, biz ondan bahsetmiyoruz. Halk aldığı hizmete karşılık oyunu verir vermez, ondan da bahsetmiyoruz. Hep söylediğim gibi bugünkü C H P yönetimi iktidar olmak için değil, muhalefette kalmak için yaratılmış bir parti ve yönetim. Yazarlar, gazeteciler, şunlar bunlar devamlı konuşuyorlar. Devamlı anlatıyorlar. Yapılmaması gereken hataları devamlı yapan bir yönetim var. Ben C H P'li değilim kardeşim. Ben yıllardır eleştiriyorum. Eleştirmeye de devam edeceğim. Buna rağmen inatla ve ısrarla C H P yönetimi biz diyor, yani biz diyor, aldık diyor İstanbul, İzmir, Ankara'yı ama diyor bir seferlik aldık, yeter bize diyor. Cukkalar doldu diyor herhalde. Uğraşlarımız diyor tekrardan diyor A K P alsın, M H P alsın, artık kim alırsa alsın. Lan neyin kafasını yaşıyorsunuz ya? Yani bu ülkede vatana ihanetin ne olduğunu insanlara açıklamak lazım ya. Vatana ihanet kelimesinin anlamı tabii ki kendi vatanına ihanet eden insan ama ne, ne şekilde vatana ihanet edilebileceğinin insanlara açıklanması gerektiğine inanıyorum. Bir koltuk sevdası ya. Bu kadar mı çok seviyorsunuz koltuğu ya? Bu kadar mı tit meraklısısınız? Bu kadar mı ünvan meraklısısınız? Herkesin mi bir açığı var? Herkesin mi bir korkusu var? Hiç kimse gıkını çıkartamıyor. Ne hale gelmiş lan bu memleket? Hiç düzgün insan yok mu ya? Hiç olmayacak bu memlekette düzgün bir insan.
Ben konuşuyorum, ben söylüyorum, ben dinliyorum. Siktir edin siz, takılmayın ya. Yemenize, içmenize, gezmenize, tozmanıza, hayatınıza bakın. Kimsenin umurunda değil ki. Milletin siki taşlarına denk. Bir kısım umursuyor, kendini paralıyor. Bir kısım sosyal medyada kahramanlık yapıyor. Bir kısım benim gibi yurt dışından konuşuyor. Yurt içinden de konuştuk, yine olmadı. Sakal bıraktık, konuştuk, yine olmadı. Ne zaman olacak ya? Lafımız ne zaman dinlenir bizim? Dinlemeyin amına koyayım, ne olacak? Kimse dinlemesin lafımızı, önemli değil. Eldeki materyal Türk insanı olunca çok enteresan şeyler çıkıyor. Çok enteresan şeyler çıkıyor ortaya. Malzeme belli lan, Türk insanı yani. Yapısı belli. Doğası belli. Ne yapsın, ne etsen değiştiremezsin. Mentalitesi belli. Domuz eti yemez haram diye her türlü ipneliği yapar. Eldeki materyal bu. Yapılacak bir şey var mı? Yok. Onun için bu çocuk konuşur ve kaçar. Sizler her zaman olduğu gibi hak ettiğinizi yaşamaya devam edersiniz.